Nefis Lezzet Durağı adlı kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kat kat harika bir katmer tarifi ile geldim. Bu katmer tarifini yaptıktan sonra başka tarif bakmayacaksınız. Şimdi yapımına geçelim. 5 su bardağı unumu karıştırma kabına aldım. Üzerine toplam 3,5 su bardağı süt koydum. Karıştırdım. 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Karıştırdım. Sonrasında spatulayı bıraktım arkadaşlar. Elimle yoğurmaya başladım. Azar azar un ilave ettim. Toplamda hamurumu 7,5 su bardağı unla bitirdim arkadaşlar. Sizler de kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edebilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Gayet yumuşak bir hamur. Bu hamura kesinlikle su koymuyorum arkadaşlar. Çünkü sütle harika bir lezzeti oluyor. Siz de sütle denerseniz çok lezzetli bir katmer tarifiniz olacak, katmeriniz olacak. Hamurum hazır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir toparlıyorum ve tezgahıma alıyorum. Hamurumu tezgahımda toparlıyorum. Bezeleri ayırmak için kesiyorum. 6 tane katmer çıkacak şekilde kestim arkadaşlar. Bezelerimi yuvarlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi avuç ortası büyüklüğünde bezeler oldular. Bezelerimizi oluşturmaya devam edelim. Bezelerimiz bitti. Bir tane servis tabağına un sepeledim. Servis tabağına alıyorum arkadaşlar. Sonrasında iki tane ayırdım. Bunları açmaya başladım. Bir tanesini açıyorum görmüş olduğunuz gibi. Hamurum çok yumuşak, kolaylıkla açılacaktır. Kesinlikle sizi zorlamayacaktır. Yapışacak olursa arada bir un sepeleyebilirsiniz üzerine.
Bu büyüklükte açtıktan sonra arkadaşlar üzerine oda sıcaklığında erimiş olan margarinimizi sürüyoruz her yerine gelecek şekilde. Sonra da altından kıvırıp üstünden kıvırıp her kıvırdığınız kata yağ sürüyoruz. Tekrar ucunu kıvırıyoruz. Onun üzerine de yağ sürüyoruz. En son katını da kapatıyoruz. Bir kenara ayırıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar bir tane daha beze alıyoruz. Açmaya başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Kanalımın büyümesi açısından bana destek için bunlar çok önemli. Zil işaretini aktif hale getirirseniz yeni tariflerimden haberdar olacaksınızdır. Sizlere bildirim gelecektir. Bezemi açtım arkadaşlar. Üzerine tekrar yağ sürüyorum. Ortasına az önce açıp birleştirdiğim bezemi koyuyorum. Tekrar alt kısmından kanadını kapatıyorum. Yağ sürüyorum. Üsttekini de kapatıp yağ sürüyorum. Kenarlarını da kapatıp yağ sürüyorum arkadaşlar. Katmerimiz hazır. Bir tanesini yapıp kızartacağım. Çünkü kızım dışarı çıkacağı için acıkmış ve katmer yemek istedi. Ona hemen bir tanesini kızarttım arkadaşlar. Çok beğendi. Bu şekilde açıyorum. Sonra bu şekilde de yağ sürüyorum. İkiye katlıyorum. Son kez açıyorum arkadaşlar. İster bu şekilde tek tek yapıp da kızartabilirsiniz. İsterseniz hepsini yapıp hepsini bir de kızartabilirsiniz. Tavamıza yağımızı alalım. Üzerine katmerimizi koyalım. Alt üstü yağlayarak kızartalım. Görüyorsunuz nar gibi kızarıyor kısa bir sürede. Hemen bunu kızım için kızarttım arkadaşlar. Gitmeden yesin diye. Katmerimiz hazır. Size katını göstereyim. Bakın gerçekten yumuşacık ve kat kat oldu.
Şimdi öbürkünleri de yapmaya devam edelim arkadaşlar. Hızlandırarak gösteriyorum sizlere. Videoyu fazla uzatıp da sizleri de sıkmak istemedim. Gerçekten çok güzel bir tarif arkadaşlar. Çok beğeneceğinizden eminim. Başka tarif yapmayacağınızdan da eminim bu tarifi yaptıktan sonra. Garanti veriyorum. Bu şekilde hepsini yapıyoruz arkadaşlar bezelerimizin. Ben bu şekilde açtım. Hepsini bir kenara koydum. Hepsini bir kızarttım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 5 tane hepsi hazır. Bir tane de önce kızartmıştım. 6 tane çıktı. Tavamızı yağlıyoruz. Katmerimizi koyuyoruz. Çevirirken üzerine yağ sürebilirsiniz ya da altına yağdan damlatabilirsiniz kenarlarından. O şekilde de kızartabilirsiniz. Pufuduk pufuduk kabarıyor arkadaşlar kızarırken. Katları ayrılıyor. Şöyle yakından da gösteriyorum sizlere nasıl güzel kabardığını ve çok da güzel kızarıyor. Bu katmerimiz de hazır. Tekrar hızlandırarak devam ediyoruz katmerlerimizi kızartmaya. Ve katmerlerimiz hazır arkadaşlar. Sizlere şimdi dokusunu, yumuşaklığını, katlarını göstereyim ayrıntılı bir şekilde. Görüyorsunuz yumuşacık ve kat kat gözüküyor arkadaşlar kesmeden bile.
Şimdi katmerimi bölüp içinde sizlere göstereyim. Bakın. Gerçekten harika bir katmer tarifi oldu. Kat kat, yumuşacık, çok lezzetli, gerçekten çok lezzetli. Lezzetine 10 numara verirsiniz o derecede. Deneyen, yiyen herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.